Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün işten erken çıktım biraz. Home office yazdım. Evdeyim, akşam saatlerine kadar çalışabiliyorum o yüzden. Hazır böyle havada güzel, güneşliyken biraz sizinle sohbet edeyim istedim. Bugün sizlere anlatmak istediğim şey şu. Şimdi Instagram üzerinden vesaire veya YouTube üzerinden aldığım yorumlarda şöyle sorularla çok sık karşılaşıyorum. Ya Bahattin kardeşim iyi, eyvallah, güzel taşınmışsın da iki tane çocuğum var. İki tane küçük çocuğum var okul çağında. Bu kararı nasıl aldın da oraya gittin? Karar alırken zorlandın mı? Bu kararları alırken şartların, kısıtların neler, nelere göre böyle bir karar aldın diye bol bol soru geliyor. Şimdi arkadaşlar birazcık açıklamaya çalışayım bu kararı nasıl aldığımızı, hangi durumlardan sonra böyle bir karar aldık, bunları size birazcık açıklamaya çalışacağım. Şimdi bize bu işte yurt dışına gelme fikri böyle somutlaşınca, yani teklif falan, iş teklifi falan, iş görüşmeleri falan yapmaya başlayınca tabii ki ilk görüşmeden sonra böyle umutlar bağlanıyor. Yani insanlar düşünmeye başlıyor. Tamam, olursa ne yaparız, nasıl gideriz, gider miyiz falan. İlk görüşmeye kadar bu kadar böyle detaylı düşünmüyorsunuz ama görüşmeden sonra, ilk görüşmeden sonra başlıyor bu düşünceler. İşte ben hatırlıyorum, ilk görüşmeden sonra biz deli gibi YouTube'da İsveç araştırıyorduk. Yaşam şartlarını araştırıyorduk falan filan, işte kaç para maaş yeter ki orada falan filan. Şu an sizlerin bana sorduğunuz soruların hepsini birebir ben kendim yaşadım arkadaşlar. İş mevzu böyle ciddileştikten sonra biz eşimle oturup konuştuk. Ne yapacağız, ne edeceğiz, yani gitmeli miyiz, gitmemeli miyiz diye bunların üzerine bayağı düşündük. Ve burada bu kararı alırken bizim ilk böyle birinci plana çıkardığımız konu şuydu arkadaşlar. Çocuklarımızın geleceği. Çocuklarımızın geleceği nasıl olacak? Bu ülkede kalırsak nasıl olur? Avrupa'da bir çocuk yetiştirirsek nasıl olur? Bizim için en önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü hani biz artık anne baba olarak belli bir yere gelmişiz. Bu saatten sonra da hani tabii ki güzel hayat yaşamak bizim hepimizin hakkı ama çocukları böyle çocuklu aileleri olanlar bilir. Çocukları biraz daha böyle ön planda tutmadan edemiyorsunuz. Birinci önceliğiniz her zaman çocuklar oluyor. Bu düşüncelerle beraber biz şimdi kafamızda kurmaya başladık. Ve hepiniz de çok iyi anlıyorum. Bu gerçekten büyük bir karar arkadaşlar. Şimdi buraya gelmek için ne yapacaksın? Evini, arabanı, işte eşyalarını, şununu, bununu filan bir şekilde elden çıkaracaksın ki buraya uzun süreli gelmeyi düşünüyorsun. Yani bu böyle yurt dışına şeye benzemiyor. Turistik geziye çıkmaya benzemiyor bu iş. Daha ciddi bir karar oldu açık.
Biz dedik ki eşimle, bir kere dedik şimdi Türkiye'deki eğitim sistemi aslında bizim bu kararı vermemize çok böyle belirleyici oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizim ülkemizde arkadaşlar maalesef çocuklarımızı biz resmen yarış atına çeviriyoruz. Bunu çünkü eğitim sistemi bunu böyle istiyor. Çocuk sürekli bir yazılıya giriyor. Çocuk sürekli bir sınava giriyor. Çocuk sürekli diğer sınıfındaki arkadaşlarla kıyaslanıyor. Hatta öğretmenler veli toplantısında Ahmet'ten çok memnunum ama Mehmet'ten hiç memnun değilim. Bu dersleri yapamıyor falan. Bir kere onlar başlıyorlar çocukları yarış atına sokmaya. Arkadaşlar daha önce söyledim. Her çocuk özeldir. Her çocuğun iyi yanı, kötü yanı, yapabildiği iyi şeyler, yapamadığı şeyler olacaktır. Bu da gayet doğal. Hangi birimiz birbirimizle aynıyız? Hangi birimiz birbirimizle başarılıyız? Herkes başarılı olsa herkes her yaptığı işi başarılı olurdu yani. Herkesin ayrı bir özelliği var. Kimisi sporcu olacak, kimisi doktor olacak, kimisi yazılımcı olacak vesaire. Önemli değil. Şimdi özellikle buraya gelirken işte İsveç'in eğitim sistemini araştırıyorsunuz. Üniversiteye geçiş vesaire nasıl oluyor, eğitim sistemi nasıl oluyor? Biz bunları biraz araştırmıştık buraya gelmeden önce. Ve şunu gördük bu araştırmalarda. Ya yazılı yok, sınav yok. Çocuklara ta ortaokul sonuna kadar, 6. sınıfa kadar not yok. Çocuklara not vermiyorlar yazılılarda, şunda bunda. Yazılı yapıyorlar, not vermiyorlar. Üniversiteye geçerken herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Bu okuldaki aldığınız notlara göre sizi bir okula atıyorlar. Ha, istemediniz mi? Mesela sizin puanınız, siz doktor olmak istiyorsunuz ama puanınız yetmiyor okuldaki ders notlarınız. Sadece şeye kadar yeterli diyelim. En fazla mühendislik alabiliyorsunuz diyelim. O zaman şöyle de bir şey yapmışlar. Çok da güzel. Diyorlar ki tamam buraya gidebilirsin. İstemek hakkın. Bunu istiyorsan puan yükseltme sınavına gir. Puanını yükselt. O sınavdan alacağın ekstra puanı kendi okul puanına ekle. Gidebilirsin tabii ki diyorlar. Şimdi bizim ülkemizde nasıl? Sen yıllarca çalış, yıllarca oku, yıllarca sınavlara gir, her şeyi yap. 3 saat abi. 3 saatlik her şey içinde senin kaderin belli olsun. Ya şimdi geçim durumlarını vesairesini insanlar düşünürsen kimisinin çocuğu dershaneye falan gidebiliyor ama eğitim hakkı herkese eşit. Maalesef bizim ülkemizdeki sınavlar vesaire zaten o 3 saatte alınması falan büyük bir hakikaten travma yani. Bütün çocuklar için travma. Bir de şöyle düşünün. Ya çocuklar o kadar küçük yaşta çocuklar akademik olarak o kadar çok yükleniyor ki ben kendimden buraya gelince daha iyi anladım. Bizim oğlumuz orada Türkiye'deyken 1. sınıf ve 2. sınıfın yarısına kadar, 2. dönemin yarısına kadar okuyabildi. Ya o dönemde ben hatırlıyorum böyle resmen elime çocuğun kafasına böyle sopayla dikiliyormuş gibi okuma yazma öğretmek için zorluyordu. Zor. Ev ödevinden ben işten geliyordum. Çocuğun ev ödevini bitirene kadar ikimiz de yoruluyorduk zaten, yatıyorduk ondan sonra. Öyle bir hayatımız vardı. Ne çocuk sosyalleşebiliyor ne bir şey. Ya bu orada bir de bütün çocukları şey yapıyorlar. Dört duvarın içerisine sınıfa sokuyorlar. Ya burada öyle değil. Burada da tabii ki sınıftalar ama çocuklar bir şey öğrendiğinde alıyorlar çocuğu dışarıya götürüyorlar. Uygulamasını gösteriyorlar ve burada Daha çok böyle akademikten ziyade sosyal tarafını çocuğun geliştirmeye çalışıyorlar. Önemli olan şey de o olduğunu düşünüyorum. İkili ilişkileri nasıl kurması gerektiği, insanlarla iletişimi nasıl kurması gerektiği, çevreye nasıl saygılı olması gerektiği, bu tarz böyle sosyal taraflarına daha çok böyle odaklanıyorlar. Ki bu bilgileri daha önceki bilgilerde, daha önceki videolarımda sizlerle paylaştım. Şimdi bunları o dönemde okuyunca çocuklar için iyi bir gelecek vaat ettiğini anlıyorsunuz. Bir de yetişkinler için değil ama çocuklar için ülkeye geldikten 3 yıl sonra vatandaşlık hakkı alabiliyor. Yani pasaport alabiliyor. Bu ülkenin vatandaşları biraz önce söylediğim gibi sınavsız olarak direktmen şeye geçebiliyor. İstediği üniversiteyi okuyabiliyor ve baskı olmadan gayet güzel bir şekilde ortam sağlanıyor. İsveç vatandaşı olmanın, Avrupa Birliği vatandaşı olmanın faydasını zaten saymıyorum. Diğer bütün ülkelerin, hatta Amerika, Kanada taraflarının kapıları açılıyor. Amerika buradan vize istemiyor mesela bu İsveç vatandaşlarından. Direkt gidebiliyorsunuz yani. Öyle bir şey var. Şimdi bunları falan böyle düşününce dedik ki biz eşimle, zaten Türkçe biliyorlar. Benim oğlum dediğim gibi 2. sınıfa kadar Türkiye'de okula gidiyordu. İngilizcesi de belli bir seviyede vardı kreşten beri. Şimdi bu da İsveççe öğrenecek. 3 tane dil öğrenecek. Çocuk için çok avantajlı bir şey. Kızımız Türkçe, İngilizce ve İsveççe öğrenecek. Şimdi bunların hepsini katınca çocuklar için çok faydalı olduğunu anlıyorsun. Bu çocuklar için bizim düşündüğümüz çocukların geleceğiyle ilgili olan kısımdı. Ama burada bir de şey de vardı tabii içimizde. Acaba şimdi çocuğu okulundan koparacağız, arkadaşlarından koparacağız. Şimdi oraya gidecek, dil problemi yaşayacak, belki çocuk diğer çocuklarla bir iletişim kuramayacak. İşte bunalıma girer mi, işte diğer çocuklar bunu Türk diye acaba dışlar mı vesaire, bu tarz sorularımız da vardı. Bunların da cevaplarını aradık mı? Evet, çok aradık. Sağdaki soldaki arkadaşlara da bol bol sorduk. Diğer Türk kanallarındaki insanlara ulaşmaya çalıştık. Aynen sizlerin yaptığı gibi. Diğer insanlar, buradaki zaman geçmiş deneyimi olan insanlara bu sorularımızı yönelttik. Bunlarla ilgili de bir sorun olmayacağını herkes dile getirdi. Burada o tarz şeylerin çok olmayacağını dile getirdiler. Ve o yönden de biraz da böyle gönlümüz rahatladı tabii ki ama kafada o soru işaretleri her zaman vardı. İşin ekonomik boyutuna gelirsek biz karar verirken şöyle de bir şey vardı arkadaşlar. Ben buraya 2022 Ocak'ta geldim. Yani 2021 Kasım Aralık dönemlerinde benim bu geliş sürecim başlamıştı. O dönemlerde biz artık bu ekonomik sıkıntıları böyle hissetmeye başlamıştık. Ev kiraları falan inanılmaz artıyordu. Her şeyin fiyatı yükselmeye başlamıştı falan böyle. Aldığımız maaş da benim Türkiye'deki aldığım maaş da benim şimdi oğlum özel okula gidiyordu orada. İyi bir eğitim almasını istediğim için. Bahçeşehir Koleji'ne gidiyordu oğlum.
Benim oğlum Bahçeşehir Koleji'ne gidiyordu. Şimdi arkadan bir de kızım geliyordu. Oğluma sunduğum fırsatların tamamını kızıma da sunmak zorundaydım. Eşim benim kızım doğduktan sonra işte istifa etti iş yerinden. Çalışmıyordu, evdeydi, çocukla ilgileniyordu. Şimdi tek maaşla iki çocuğu geçindirmek, iki çocuğun okul parasını okumak, evin kirasını ödemek, evi geçindirmek falan artık böyle hem bir yandan sıkıntısı vardı. Artık ben de böyle tek çocuk okula giderken bile bu problemleri hissetmeye başlamıştım. <coughs> Neyse şurada oturarak devam edeyim. Evet. Dediğim gibi ekonomik tarafı da ülkenin ekonomisinin de kötüye gittiğini zaten gözlerimizle görüyorduk. Ve işin kötü yanı daha da iyiye gitme gibi şansı yoktu. O dönem dolar böyle her gün artıyordu işte 8 lira, 9 lira falan böyle gitmeye başlamıştı yani. O dönemde 8-9 liraydı yanlış hatırlamıyorsam, 10 liralara falan yavaş yavaş geliyordu. Ülkenin o zamanki yönetimdeki söylemlerden, yapılan tutumlardan falan bu doların da aşağı inme gibi ihtimalinin olmadığını düşünüyorduk ki ekonominin daha kötüye gideceğini kafası çalışan bir insan, at gözlüğü takmayan bir insan çok rahat o dönemde anlayabiliyordu. Ki şu anda sizler de görüyorsunuz bu ekonomi bundan daha fazla yükseleceğini tahmin etmiyorum ama enflasyon oranını falan aşağıda çok düşeceğine inanmıyorum. Yani sizler yine aynı rahatsızlığı 2023 yılında da maalesef Türkiye'de yaşayanlar bunu hissetmeye devam edecek. İşin ekonomik tarafı da böyle bizi zorlayacağını düşünüyorduk. Diğer taraftan şu vardı. Eşim zaten söyledim ya işten ayrılmıştı. Şimdi birçok insanın eşi çalışıyorsa işte buraya gelip iş teklifi almışsa eşlerden bir tanesi, diğer eşi işinden istifa edecek falan, tekrar burada iş bulabilecek mi, hayat kurabilecek mi problemi de yoktu bizim. Onların öyle bir ayrı problemi de var. Bizde öyle bir şey de yoktu. Zaten eşim de istifa etmişti hazırda. Sonra biz eşimle böyle ikinci görüşmeden sonra hatırlıyorum oturup konuştuk. İşte ne yapalım ne edelim artık gidelim mi falan diye konuşurken dedik ki kendi kendimize ya ne kaybederiz? Yani gidersek ne kaybederiz? Ben dedim ki bak arabamızı satacağız. Evimizin eşyalarını satacağız. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Sonra ben onu dedikten sonra düşündüm. En fazla bir araba parası kaybederim dedim. Ama yazın bir yurt dışına tatile çıkmaya çalıştığında zaten bir yarım araba parası neredeyse yiyorsun yani. Ailecek bir gitmeye çalış bakayım yurt dışında şöyle bir hafta 10 gün kalmaya çalış bakayım ne oluyor Türkiye'deyken. Dedik ki biz de eşimle ya ne olabilir ki yani dediği gibi ne kaybederiz ki? Yani sonuçta en kötü ihtimalle geri döneriz. Bizler çalışkan insanlarız. Hayatımızı tekrar kurarız ya. Bundan dolayı korkacak bir şey yok. Bundan dolayı bu fırsat hayatımda bir defa belki de bir defa gelecek bulan bu fırsatı geri tepmenin bir anlamı yok diye düşündük. <laughs> Hatta böyle komik esprili şeyler söylemlerimiz falan da olmuştu eşimle. Ya dedik ki en fazla 6 ay kahve içeri geliriz dedik. Ya zaten 6 ay içerisinde Ne olacağı belli oldu. 6 ay sonunda baktık devam etme potansiyelimiz var. Devam ederiz. Devam etme potansiyelimiz yoksa döner geliriz, hayatımızı tekrar ülkemize kurarız. Sonuçta biz oraya gidiyoruz diye ülkenin vatandaşlığından çıkmıyoruz. Ülkenin kapıları bize kapanmıyor. Burada iş fırsatları da her zaman var. Çalışana her zaman iş var arkadaşlar. Bir de biz hem ben hem eşim gerçekten çalışkan insanlarız arkadaşlar. Bu konuda biraz mütevazi olamayacağım. Yaptığımız işin hakkını vermeye çalışıyoruz. Çünkü ben hep şeye inanırım. Akşam yastığa başımı koyduğumda o günkü kazandığım parayı hak ettim mi kardeşim? O para helal mi? Çocuklarımın boğazımdan, kursağından helal olmayan bir para geçiyor mu, geçmiyor mu? Ben onun muhasebesini yapan bir insanım. Bundan dolayıdır ki yaptığım işin hakkını sonuna kadar vermek için elimden ne geliyorsa yaparım, çabalarım. En kötü dedim ki geri döneriz, yapamadık deriz. Biriyle konuşup bir şekilde bir yere işe girer. Hayatımıza Türkiye'de kaldığımız yerden devam ederiz. Ne olabilir ki diye düşündük. Çocuklar için de bir deneyim olur. Bizim için de deneyim olur. Çünkü bu gerçekten önemli bir deneyim arkadaşlar. Yurt dışında kalmak, yaşamak apayrı bir deneyim. Ki bunu şu an daha iyi anlıyorum. O zaman da öyle düşünüyordum ama bunu düşünürken, böyle düşünürken ne kadar haklı olduğumuzu şu an çok daha iyi anlıyorum. Çünkü ya bakış açımız o kadar değişti ki, ufkumuz o kadar değişti ki inanamazsınız yani. Hakikaten yani hayata bizim Türkiye'deyken çok farklı bakıyormuşuz. Yani sistem mi bize buna itiyordu, biz mi öyleydik bilmiyorum ama böyle bir hep yarışın içindeymişiz ya. Ve son olarak arkadaşlar birçoğunuzun yaşadığı bir sıkıntı. Bizim o yönden de şansımız vardı. Şimdi birçoğunuz ailenize yakın şehirlerde, aynı şehirde falan yaşıyorsunuzdur. Evli olsanız, çocuğunuz çocuğunuz olsa bile, ki bu evli çiftler için avantajlı olurken bazen dezavantajlı olabiliyor. Şimdi birçok insan ailesinden kopmaktan da korkuyor. Şimdi bizim öyle değildi. Benim ailem Mersin'de yaşıyor. Eşimin ailesi İstanbul'da yaşıyordu. Biz de İzmir'deydik en son, orada yaşıyorduk. Zaten biz evlendiğimizden beri hep ailemizden uzaktık. Bir Ankara'da yaşadık falan. Bir arada bir iki sene sadece, 2,5 sene İstanbul'da eşimin ailesine yakın yaşadık. Ama onun dışındaki geriye kalan tüm evliliğimiz, hayatımız boyunca uzaktaydık. Zaten bayramdan bayrama görüşebiliyorduk onlarla. Bir bayramda eşimin tarafına, bir diğer bayramda benim tarafa gidiyorduk. Anca o zamanlar görüşebiliyorduk. Zaten çok fazla böyle görüşemiyorduk. Ha buraya geldiğimizde bir şey fark edecek mi? Ya fark etmeyecek. Burada da senede bir gideceğiz, göreceğiz. Orada da senede bir görüyoruz. Şimdi senede bir göreceğiz. Yani çok bir şey değişmeyecek. Bizim öyle bir sıkıntımız da yoktu. Şimdi yani bu bütün söylediklerimi şöyle düşünürseniz, toparlayacak olursak zaten bütün şartlar hazırdı. Yani böyle hani Allah böyle yol çizmiş ya. Bütün her şey hazır zaten. Yani kabul etmemek için önümde hiçbir engel yoktu. Arkadaşlar şu ana kadar farkındaysanız hani bu kararı alırken şu ana kadar benim Volvo'da çalışma potansiyelimin artısından hiç bahsetmedim. Yani bunlar bile, buraya kadar olan kısım bile zaten kararı almamız için yeterliydi. Çocuklarla da konuştuk. Hatta adayla işte konuştuğumuzda böyle böyle bir şey var. İşte arkadaştan ayrılırsan üzülür müsün falan diye biz ona sormuştuk o dönem.
O da çok heyecanlıydı. İşte oradakilerle İngilizce konuşurum, ben İngilizce konuşmayı da çok seviyorum zaten falan filan diye böyle bir heyecanı vardı. Yabancı arkadaşlar olsun istiyordu falan o da. Öyle oldu. Geldik buraya. İyi ki de gelmişiz. Herkes nasibinde ne varsa onu yaşıyor. Allah bozmasın. Şu an için keyfimiz yerinde ve şu ana kadar hep videolarımda söylediğim gibi hep güzel, iyi insanlarla karşılaştık. Bundan sonra da inşallah hep böyle güzel, iyi insanlarla karşılaşırız. Diyeceğim o ki karar vermek kolay arkadaşlar. Sadece şu soruyu sorun kendinize. En fazla ne kaybedersiniz? Bu sorunun cevabı sizin kararınızın cevabı olacak zaten. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.